Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor haftalarınız, nasıl geçiyor? Şimdi yeni bir haftada daha beraberiz. Bu haftanın ilk gündemi Merkür ve Jüpiter arasındaki karşılıklı ağırlama olacak aslında. Merkür biliyorsunuz Yay burcunda, Jüpiter de İkizler burcunda, karşıt gibi görünse de aslında bir karşılıklı ağırlama, yani bir nevi kavuşumda olacaklar. Bu da sizler için keşif ve iletişimin ön planda olduğunu gösteriyor. Hayatınızda bilgi arayışının, farklı bakış açılarının önem kazandığı bir süreçtesiniz. Ancak burada yalnızca zihinsel bir yolculuk değil, gerçek anlamda da seyahat etmek, yeni insanlarla tanışmak, belki farklı kültürlerle bağlantı kurmak gibi alanlarda da etkisini gösterebilir. Bir yandan yeni bilgiler öğrenip bir yandan da bunları paylaşmak isteyeceksiniz. Daha geniş kitlelere yaymak isteyeceksiniz. Bazı kuralları da buralarda birazcık e, sorgulamak zorunda da kalabilirsiniz. Buradan bazen hızlı bilgi paylaşma hevesi de olabilir sizlerde. Fakat burada bir yandan da bilgiyi nasıl sunduğunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Buralarda aldığınız sorumluluklara, yaptıklarınıza da bir ekstra dikkat etmek iyi olur. Yani anlatmak istediğinizi sadece sade ve doğru bir dille ifade etmek çok daha önem kazanacak. Güneş ve Neptün arasında ise bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu da duygusal derinliğin, ruhsal arınmanın ön planda olduğunu gösteriyor. Gizli kalmış duygularınıza birazcık yüzleşme zamanı. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir ilişki konusu vardır ve artık böyle bunu çözmek isteyebilirsiniz. Bu akışta çözülebilir. Kendinize baş başa kalıp birazcık kendinizle alakalı süreçleri gö- böyle gözden geçirebilirsiniz. Sezgisel olarak size güç veren bir açı diyebiliriz. Bu arada rüyalar uzun zamandır unuttuğunuz bazı gerçekleri de hatırlatabilir. O yüzden rüyalarınızda not almanızı öneririm. Duygusal yaranızı, yaralarınızı böyle biraz sarıp sarmalamak için, kendinize şefkat göstermek için iyi bir zaman, iç dünyanızda büyük farkındalıkların oluşacağı bir zaman. Aynı zamanda bir terapiye başlamak, meditasyon yapmak, bazı böyle ruhsal çalışmalar yapmak için de gayet iyi ve ideal ve size çok iyi gelecek bir süreç. Ve Plüton artık on altı yıllık yolculuğunu bitirdi ve Kova burcuna geçiyor. Sizi de oldukça etkiledi bu dönemde. Fakat şimdi Kova burcuna geçmesiyle beraber bu uzun bir süreç olacağı için etkileri hemen başlamayabilir tabii haritanıza göre. Ama sosyal çevreniz, dostluklar, topluluklarla olan bağlarınızda bir dönüşüm sürecine giriyorsunuz. Burada çevrenizdeki insanların maskesinin düşebileceğini göreceksiniz bu süreçte. Gerçek dostlar ve çıkar peşinde olanlar bir bir ayrılmaya başlayacak. Belki bir sosyal projede yer alacak veya toplumsal bir konuda liderlik yapacaksınız. Bu dönem aslında sizler için, bu önümüzdeki çok uzun bir dönem diyebiliriz buna. Sizler için kimlerle birlikte olduğunu sorgulayacağınız ve sizi ileriye taşıyan insanlarla yolunuza devam edeceğiniz bir süreç diyebiliriz. Buralarda dönüşümler sizi bekliyor. Bu hafta Güneş Yay burcuna geçiyor. Bu da hayatınıza yeni bir enerji getir- getiriyor. Daha böyle macera, özgürlük, keşif isteğiniz artıyor.
Yeni bir seyahat planı yapabilirsiniz. Eğitim hayatınıza yeni farklı bir yön verebilirsiniz. Ufkunuzu genişletmek arzusuyla böyle birazcık dolup taşabilirsiniz. Daha odağınız e, buralarda olabilir. Biraz risk almak ve sınırları zorlamak için de aslında güzel zamanlar diyebiliriz. Fakat mantığınızı da devrede tutmayı unutmayın lütfen. Hayatınızda yeni bakış açılarını alacağınız, böyle bunlarla alakalı idrakınızın artacağı e, bir süreç olacak diyebiliriz sizler için. Güneş Yay burcuna girdikten sonra Plüton'la bir altmışlık açı yapacak. Bu da hayatınızdaki değişimlerin toplumsal veya akademik çevreler üzerinde nasıl bir süreç olabileceğini işaret ediyor bize. Belki bir liderlik rolü üstleniyorsunuzdur. Bir grup içinde farkınızı ortaya koyabilirsiniz. Fikirlerinizle insanları etkileyebilir ve bulunduğunuz ortamda iz bırakabilirsiniz. Yeni arkadaş gruplarına katılmak, sosyal projelerde yer almak size hem prestij kazandıracak hem de aslında kendinizi çok daha güçlü hissetmenizi sağlayacak. Venüs ile Satürn arasında da yine aynı şekilde bir altmışlık var. Bu da kariyer hayatınızda çok daha ciddi bir dönemin başladığını gösteriyor. Böyle Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki etkisiyle beraber iş hayatınızda sağlam ve kalıcı adımlar atmak gibi bir durumu hatırlatıyor size. Aslında birazcık hani bununla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz, çabalayabilirsiniz anlatıyor. Bu dönemde attığınız adımlar uzun vadeli sonuçlar da getirebilir. Fakat hemen anında ödül beklemeyin ama uzun vadede güzel sonuçlar getirebilir. İş hayatında otorite figürleriyle iletişiminiz, ilişkileriniz böyle dikkat çeken bir süreç olacak. Ayrıca bilinçaltınızda çözümlemeniz gereken bazı duygusal meselelerin de olabileceğini gösteriyor bu. Geçmişte yaşadığınız bazı olaylar varsa şimdi bunlar kariyerinizle bağlantılı olarak yüzeye çıkıyor olabilir. Bu durumu da bir nevi fırsatı çevirebilirsiniz ve çok daha sağlam bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta enerjiniz yüksek. Zaten güneş size ekstra bir yüksek enerji getiriyor. Plüton da Oğlak Burcu'ndan çıkıyor artık. Ama yine de tabii dolunayın etkileri hala bizimle olduğu için dikkatli olmanız gereken noktalar tabii ki var. Hızlı kararlar almak yerine detaylara önem verin. Hem ruhsal hem de sosyal anlamda derin dönüşümler içerisinden geçiriyorsunuz. Dostluklarınızı gözden geçirin, kendinize küçük küçük molalar verin. Bazen geri çekilmek çok daha güçlü bir şekilde ilerlemek için gereklidir. O yüzden bu hafta attığınız adımlar gelecekte çok daha büyük dönüşümlerin kapısını aralayacak. Kendinize zaman verin lütfen. Enerji dolu ve keşiflerle dolu bir hafta sizi bekliyor. Şimdi rahat bir pozisyona geç ve bu haftanın çalışmasını yapalım birlikte. Rahat bir yerde oturuyorsun, derin nefesler alıyorsun. Gözlerin ister açık, dilersen de kapalı. Nasıl rahat ediyorsan. Şu an beni dinlerken belki yorgunsun, belki kırılgan. Belki de kalbin geçmişin izlerini taşırken gelecekten de bir umut kırıntısı arıyor.
Şu an okuyacaklarım sadece senin için yazıldı. İçindeki o eşsiz, o mucizevi insanı hatırlaman için şu an sadece söyleyeceklerim. Bir an dur, derin bir nefes al. Sadece nefes al ve ver. Dünyanın karmaşasını bir anlığına dışarıda bırak. Şu anda burada sadece sen varsın. Sadece sen ve kalbinin sesi. Biliyor musun, sen zaten tam ve bütünsün. Zayıf yönlerinle, güçlü taraflarınla, başarılarınla, hatalarınla. Hepsi senin bir parçan. Tıpkı geceyle gündüz gibi ve hepsi seni şu anda olduğun o eşsiz varlığını yaratıyor. Kendine bir sormanı istiyorum. Kendime ne kadar sevgi gösteriyorum diye. Belki bu sorunun cevabı hemen gelmeyecek. Belki boşluk hissedeceksin. Ama bu boşluk yalnızca bir davet olacak. Kendi içinde, kendi evine dönme daveti. Şimdi elini kalbinin üzerine koy. Hissediyor musun? Kalbin senin için bir an bile durmadan atıyor. Hiçbir şart koşmadan, hiçbir karşılık beklemeden, sadece sen var olduğun için çalışıyor. Kalbin sana her atışında aslında sen değerlisin diyor. Ve bu gerçek hiçbir zaman değişmeyecek. Hiçbir dış koşula göre değişmeyecek. Bazen kendini yetersiz hissetmiş olabilirsin. Bazen hataların seni ağır bir yük gibi ezmiş olabilir. Ama şunu da unutmamalısın ki hata yapmak insan olmanın en önemli parçası. Hatalar öğrenmek ve büyümek için var. Ve hataların seni tanımlamıyor. Onlar sadece senin yolculuğunun bir durağı. Kendini sevmek, kusurlarını da kucaklamak demek. Kendi kendine şöyle de. Seni seviyorum, olduğun gibi seviyorum. Eksiklerinle, kırılganlıklarınla, parlayan yanlarınla seni tüm halinle seviyorum.
Sevgi sabır demektir. O yüzden kendine zaman tanı. Her gün küçücük bir adım bile atsan bu yolculuk senin yolculuğun. Başkalarının hızına bakma lütfen. Çiçekler, çiçeklere bak, hepsi kendi mevsiminde açıyor. Sen de kendi mevsiminde çiçek açacaksın. Şimdi derin bir nefes al ve seni şu ana kadar taşıyan bedenine teşekkür et. Her yarana, her izine, her çizgiye, her nefese. Çünkü bedenin ruhunu taşımak için burada. Ve sonra ruhuna da teşekkür et. Bu dünyada bir anlam bulmaya çalıştığın için ve her yeni güne umutla gözlerini açtığın için. Ve lütfen geçmişine de teşekkür et. Seni şekillendiren her anıya, iyi ya da kötü, her biri seni bugün olduğun kişiye dönüştürdü. Geçmişi bırakabilirsin. Artık geçti. Çünkü o zaten işini yaptı. Artık sadece şu andasın ve yalnızca geleceğe doğru ilerliyorsun. Ve son olarak gelecekteki sana bir göz at. Sana gülümseyen, umutla bakan o güçlü sana. Sana diyor ki devam et. Küçük de olsa adımlar at ve kendine güven. Unutma, sen her zaman değerlisin ve her zaman sevgiye layıksın. Kendine lütfen bu sözü ver. Bugünden itibaren kendimi dinleyeceğim. Kendime nazik olacağım ve her şeyden önce kendimi olduğum gibi kabul edeceğim. Şimdi derin bir nefes daha al. Nefesin içindeki o sevgiyi hisset. Çünkü bu sevgi her zaman senin içinde mevcut ve seni asla terk etmeyecek. Sen değerlisin. Sen sevgiye layıksın ve her zaman bir dönüşüm için yeniden başlayabilirsin. Her zaman umutla yeniden ayağa kalkabilirsin. Tüm bu sözler, tüm bu cümleler kendinden kendine gelsin.